Bir maç sonrasında orada el yok. Sizin kirli elleriniz var diye Galatasaray Kulübü'nden resmi açıklama federasyona. Diyor ki kirli elleriniz var orada sizin. Orada el yok. Bizim maçımızla, bizim maçımızla ilgili bir yorum bu. Ee, Sizin kirli elleriniz var deniyor. Çok güzel. Federasyona en ağır açıklamalar. Sonra yeni, bir anda tekrar aynı senaryo. Fenerbahçe'mizin her türlü puanı gasp ediliyor. Sarı kart diye bir operasyon var geçen sene, hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyenler için yine rakamsal olarak gidip bakabilirsiniz. üç sarı karta on beş sarı kartlık bir orantısızlıklar filan. Sonra da yerli hakem istiyoruz. Bir anda Galatasaray öne geçiyor. Yerli hakem istiyoruz. Hepimiz kardeşiz. Futbolu germeyelim. En acısı da geçen sene, bu arada onu da not olarak düşeyim. Galatasaray Fenerbahçe maçında haksız yere oyuncumuz atılmış. sekiz hakemde yüz elli hakem, yüz ellisi de zaten o olayın bir hakemi aldatmaya yönelik hareket olduğunu biliyor. Ve bunun üzerine biz on kişi kaldığımız anda sevinen bir Galatasaraylı futbolcu var. Yani aldatma yapan futbolcu da tribünlere böyle coşkuyla gidiyor. Bence sezon özeti.